İmsak ile başlayıp yeme içme hazlardan, İmsak ile başlayıp yeme içme hazlardan, Güneş batana kadar uzak kalmaktır oruç. Hak hakikat uğruna biraz solmaktır oruç. Gözü, kalbi ve gönlü o işveli nazlardan, Gözü, kalbi ve gönlü o işveli nazlardan, Koruyarak her şartta güçlü olmaktır oruç. Kaybolmuş ümitlere çare olmaktır oruç. İman, İslam, namazla cennete arzu duymak. İman, İslam, namazla cennete arzu duymak. Ruhunu esaretten çekip almaktır oruç. Her türlü rezaletten uzak kalmaktır oruç. Tan yeri ağarırken göklere selam durmak. Tan yeri ağarırken göklere selam durmak. Akledip kalbimizle Kur'an olmaktır oruç. Kurumuş gönüllere akıp dolmaktır oruç. Seherde kuşlar ile kalkıp secdeye varmak. Seherde kuşlar ile kalkıp secdeye varmak. Tövbe istiğfar ile Rabbe dönmektir oruç. Tövbe istiğfar ile Rabbe dönmektir oruç.
Heran tanıdıklarla, helalleşmektir oruç. Tevbe istiğfar ile Rabb'e dönmektir oruç.